Merhaba sevgili seyirciler. Ben Öztuna Norman. Yine Eğitim Güzeldir'de karşınızdayım. Bu hafta İngilizce eğitimiyle ilgili birkaç tane böyle anekdot paylaşıp üzerine de bir iki tane tavsiyede bulunmak istiyorum. Birincisi şöyle, ben yıllardır dil eğitiminin bir şekilde ülkemizde doğru olmadığına inananlardanım. Daha doğrusu yüksek bir çaba var ama yüksek bir verim almak maalesef mümkün olmuyor. Bunu bir türlü sebeplerini bulamadık. Benim nacizane bir böyle her yerde böyle seminerlerde paylaştığım aslına bakarsanız bir konu vardı. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz biz çocuklarımızı okula başlamadan önce bir konuşturuyoruz. Yani çocuklar 6 yaşına 7 yaşına geldiklerinde zaten bütün zamanları adının zaman olduğunu bilmeden konuşuyorlar, öyle değil mi? Geçen hafta gelecektim ama bir aksilik oldu. Şimdi seni önümüzdeki hafta teyzem gelecek ama ya gelmezse diye öbür haftayı da düşünüyoruz. Plan yapıyoruz diye bütün bu cümleleri kullanan bir çocuk okula başlıyor. İşte o zaman okula başladığında senin o konuştukların yavrucum böyle yazılır diyoruz. Yani grameri sonradan veriyoruz. Ama biz de maalesef böyle değil. Bir şekilde doğrudan gramere, yazıya çocukları boğuyoruz. Bu da bence yeterli olmuyor. Keşke anaokullarda, kreşlerde çocukları da ilk baştan kreşlere verdiğimiz dönemde keşke doğrudan bütün gün İngilizce konuştursak. Bütün oyunları İngilizce oynatsak. Böyle olursa herhalde çocuklar bütün gün İngilizce konuşunca aslında akşam eve geldiğinde de İngilizce ile ilgili aklına bir şeyler kalmış olacaktır. Benim kızım bir özel okulda okuyordu. Bir yılın sonunda işte bakalım dedik ne oldu, bir şeyler öğrenebilmiş mi? Azıcık İngilizce konuşturmaya çalıştık. Keza biz de çok bildiğimizden değil ama ondan sonra hiç cevap vermedi. Yavrum işte adın nedir diye soruyoruz, cevap yok. Bugün günler nedir, günlerden nedir diyoruz, cevap yok. En son annesi çıldırdı. Dedi ki yavrucuğum dedi, bu dedi öğretmen sınıfa gelince dedi ne diyor? Kızımın verdiği cevap şöyle: How are you children? Oh dedik, yani bir İngilizce bir şey söyledi. Demek yani bize kapris yapıyor herhalde. Ben bu sefer atıldım. E dedim siz ne yapıyorsunuz peki? Kızımın cevabı şöyle oldu. Biz de çıldırıyoruz dedi. Türkiye'deki İngilizce eğitiminin işte getirdiği nokta zannediyorum bu. Ben tabii burada işini çok iyi yapan, layıkıyla yapan kurumlardan bahsetmiyorum. Ama bu işe mutlaka başka bir çözüm bulmak gerektiğine inanıyorum. Çocukları önce konuşturalım, sonra gramer öğretelim lütfen. Sevgiyle kalın.